Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar kapsamında İskenderun ilçesinde yapılan uygulamada başkasına ait banka veya kredi kartının izinsiz kullanılması suretiyle yarar sağlamak suçundan 3 yıl 1 ay 15 gün hapis cezası ile aranan ST, karşılıksız çek suçundan 3 ay hapis cezası ile aranan GE, hırsızlık suçundan aranan MG, yağma suçundan aranan MN, basit yaralama suçundan aranan İY, hükümlü veya tutuklunun kaçması suçundan aranan MT, cinsel taciz suçundan aranan AE, silahla tehdit suçundan aranan DK yakalanarak gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edilen ST ve GE tutuklanarak cezaevine gönderilirken diğer şüpheliler serbest bırakıldı.